Değerli vatandaşlarım, bugün Edirne'nin batı girişindeki Gazi Mihal Bey Hamamı'nın içine girdik. Dışarıdan bir harabe, bakalım içi nasıl dedik.
CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Dünya Turizm Günü'nde Gazi Mihal Bey Hamamı'nın durumunu gündeme getirdi. Yazgan, "Turizme verdiğimiz değeri herkes görsün. Her yeri otlar bürümüş, etrafı pislik içerisinde ve biz Edirne'mize gelen bütün turistleri burada karşılıyoruz" dedi.
Gene pislik içerisinde. Buralarda ateş yakılmış. Acaba buralarda mültecilerin geçişi için burası bir konaklama yeri mi? Bakın şuranın güzelliğine bakın. Şuradaki işlemelere bakın. Bakın burada her yerde alkollü içeceklerin çöpleri. Burası zannediyorum hamamın ana giriş kısmı. Her yer pislik içerisinde görmüş olduğunuz gibi. Buralarda hayvan pislikleri. Zar zor girdik buraya bu pisliğin içerisinde sizlerin de görmeniz için. Bakın buralarda hala pislikler, alkol atıkları. Bu hamamı özellikle sizlere göstermemin sebebi bu hamam Edirne'mizin batı girişinde herkesi ilk karşılayan eser. Biliyorsunuz turizm haftasındayız. Turizme verdiğimiz değeri herkes görsün istedim. Bakın her yeri otlar bürümüş, etrafı pislik içerisinde ve biz Edirne'mize gelen bütün turistleri burada karşılıyoruz. Turizm haftası hepimize kutlu olsun.